Çöpleri yiyen bir robot ya da makine. Kulağa çok tuhaf geliyor ama böyle bir makine yapıldı iki bin on üç yılında bir çocuk tarafından. Bilim kurgu gibi gelse de insana bu gerçekten yapılmış en güzel projelerden biri. Şöyle anlatayım. on altı yaşındaki Boyan Slat iki bin on bir yılında Yunanistan'da tüplü dalışa gitti. Ama balık yerine plastik gördü. iki bin kırk yılına kadar okyanuslardaki plastiğin yüzde doksanını ortadan kaldırma fikri aklına girdi. on dokuz yaşında The Ocean Cleanup'ı kurdu. Okyanuslarda beş trilyon plastik parçası yüzüyordu. İlk robotunu yaptı. Sistem sıfır sıfır adını koydu. Arızalandı ama umutu hiçbir zaman tükenmedi. iki bin on sekiz yılında Sistem sıfır sıfır iki yani Jenny lakaplı makinesini piyasaya sürdü. Nehirlere yanaşan ve denize ulaşmadan önce çöpleri yiyen tamamen otomatik güneş enerjisiyle çalışan bir katamaran yaptı. Daha sonrasında Sistem sıfır üçü kurdu. Futbol sahası büyüklüğündeki okyanusu temizleyebiliyordu. Peki biz denizlerimizi ya da ormanlarımızı korumak